Gözlerinde kaybolmadım. Gözlerinde buldum kendimi. Dudağının kenarından alnına bir yol istiyorum. Bir durak ötesini bilmeden gitmek, yürüdükçe gamzelerine düşmek, düştükçe koşmak istiyorum. Sanki bir dünya ve öyle derin ki gözlerin, düşmeden geçmek imkansız. Etrafını dolaşıyorum, çizgilerine dokunuyorum, kaşlarından salınıp kirpiklerine iniyorum. Yalan söyleyemem, içime batıyor orası biraz. Her kıvrımının ruhumu göz göz yaraladığını, oluşan eliflerinin sesimde ah olduğunu, her kıvrımının ömrümde, her kıvrımının hayallerimde yeni bir adıma gebe olduğunu bilmeni istiyorum. Ben sende ölmeye değil, ben sende can bulmaya geldim. Kaç kez öldüm biliyor musun sana gelirken? Kaç kez düştüm içi boş obruklara, susuz meralara. Yaşama isteğim bu yüzden, susuzluğum bu yüzden. Renkli bakışlar aramıyorum. Gece siyahı gözlerindeki ay ışığın yeter bana. Ben de bu durgun gönül varken yakamozların düşecek biliyorum. Halka halka büyüyecek içimdekiler. Önce beni yutacak, ardından seni. Sen istemesen de öyle bir saracak ki bu ateş seni. Suyun aklı kesmeyecek. Rüzgar aklını şaşıracak ve aklın ile kalbin amansızca savaşacak. Yine de yakmak istemiyorum. Ne bu ateşi, ne seni, ne de kendimi. Bir sigaraya yar olurken hayallerim, dudak.